Atladı, Size geldi yakın. Spot. Yakın yakın Çok iyi. <laughs> Tuna ikisi de turuncu spotta. Ne yapıyor Baron o? Sanki <laughs> çatıda yatmış bizi izliyor. <laughs> bir defa kapı. Helal lan. Ayıttın Diğeri lan. kapıda. Ama, Dışarıdan bakma. Ama kanki güzel info verdi şimdi. Kanki, adamını Man, adamını tuttu. Adamını tuttu. Adamını tuttu. Dışarıda evet. adam var. Önümde adam var. İkisi de aynı yerde kanka. Helal oldum abi. Lan arkada nerede? <laughs> i̇yi mi Ceyda? Çok iyi. kafası git kanki. <laughs> Sunay'a gidemezsin, Snow öldü. Ay ben öldüm ben. Bomba, bomba, geldi zaten. Kafamda <laughs> şu kafamda şu bomba. Araba nerede Bora? Lan adam öldü. Ya yerden yiyorum. Araba lastiğini patlattım. Ceyda öyle yiyeyim mi? Ya Arama sen rahat, rahat olsana oluyorum. ya. <gülüyor> <gülüyor> sırayla, Baran sırayla. Bana öleceğim ben, bana öleceğim haberin olsun. Smoke <laughs> bir anda bitecek. <laughs> <Saat geliyor>. Anne ne <laughs> kaçamadım ya. <laughs> Beyler bir dakika <dibeziyorum. gülüyor> beni Abi böyle kurtar abi. Kanka. Bir motorlu takip ediyor bizi. Biz Hallediyorum. Direk çek. Direk yaptım, direk. Evet, evet. Tabii tabii tabii. Doğru var zaten. O bildi, aynı. Araba. Ara-bam-yabar-rız. <laughs> <o> ara bam ya rız Kaç, soldan kaç. Duvara giriyordu, duydun mu? baba. Hadi be! <gülüyor> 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 YA BAŞKA ARABA GEL <laughs> Of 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 <laughs> Hemen <laughs> Ama kafa attım galiba Sağda bak vurdum Dur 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 oğlum Buna girişini sikeyim tanka ya Ananı <laughs> sikeyim Ne oldu lan <gülüyor> ha, <gülüyor> araba ezdi. Araba <laughs> <laughs> yere <Yine> gidiyor bu iş. Zikyalı, <laughs> aptal. Çarpsana şuna, çarpsana, çarpsana. Tamam. <laughs> Mami ne oldu bir List. boynum bükük kanak. <laughs> <laughs> çok, çok üstüme Oğlum, geldi. Oğlum arabaya bindiriliyor muymuş o? Niye <gülüyor> çıplak? <gülüyor> o, çok üstüme geldi lan. Orospulara bak. Mermiyi bırak. Kit mi var orada? Hadi, Hadi kullan. Arabayı niye sen Arabayı kim bıraktı? Arabayı <laughs> niye... Dersen ben. Bambi. Araba gidiyor. E, araba gidiyor. Dallarım. Vermi mermi. Araba gidiyor. Ananı sikeyim. Ceyda nasıl? <laughs> nasıl <laughs> böyle? <laughs> araba çarptı. Bende 50 tane <laughs> baran, baran, baran mı bu meme? Ama Baran Baran farklı Uçur bir şey. Uçur kanka değil. biz. <laughs> ne oldu lan? Kanka araba da yok ya yolda. Bir şey duydum, uysuz bir şey gördüm. <laughs> <laughs> ya niye hareket gidiyorsun ya? Öyle ağzına yersin mermiyi. Vurdu lan. Vurmuş mu? Vuramamış. Vurdu. Vurdu bu oğlum. Saka bey, saka bey, jeito que eu gosto, eu falo você amor, <laughs> não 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 öldürdün mü? Hı hı. Böyle